Rüyada papağan görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada papağan görmek. Bu rüya güzel gelişmeler yaşanacağına işaret eder. Bekar kimsenin evlenmesine, evli kişinin mutluluğunun artmasına tabir edilir. Aynı zamanda rüyada papağan görmek, hayırlı kısmet, maldan gelen zenginlik ve huzurlu yaşama delalet eder. Rüyada papağan görmek genel olarak güzel olan şeylere delalet eder. Rüyada bir erkek renkli bir papağan görürse, çok yönlü, zekası gelişmiş, neşeli, esprili, insana keyif veren bir kimseyle karşılaşacak ve onunla güzel bir aşk ilişkisi yaşayacak. Rüyada papağan görmek sadece erkekle ya da sadece kadınla tabir edilmez, papağan hem kadını hem de erkeği simgeler. Bu erkek bazen gayrimeşru işler yapan, kara para aklayan ya da kötü işler yapan bir erkeğe, bazen de ilim okumaya meraklı bir alime işaret eder. Rüyada papağana tasma takılı olarak görmek hayırlı olacak ve mutluluk getirecek izdivaca yorulur. Bir kişi rüyasında papağanın karnını doyurduğunu görürse, eğer fesat kimselere uyarak onlarla gıybet edecek demektir. Rüyada papağanın özgür olduğunu ve uçtuğunu görmek güzel şeyler işitmeye, papağanı bir telin arkasında mahkum görmekse dolandırıcı kimselerin ağına düşmeye delalettir. Rüyada papağan yakalamak. Rüyada papağan yakalamak kısmettir. Kişinin eline geçecek olan büyük bir fırsata işaret ederken aynı zamanda duygusal dünyası için de güzel gelişmelere vesile olacak tesadüfler yaşamak anlamına gelir. Rüyada papağan öldürmek. Rüyada papağan öldürmek kişinin mali bütçesinin zarar görüp büyük bir açık vermesi ile tabir edilir. Bazı rüya tabirlerine göre rüyada papağan öldürmek sevdiklerinin ölümünü görmek şeklinde yorumlanır. Rüyada papağan sevmek. Rüyada papağan sevdiğini gören kişinin hayatı KHİKH kötü geçecek demektir. Rüyada papağan yumurtası görmek. Rüyada papağan yumurtası görmek genellikle bir kadınla tabir edilir. Bu kadın rüya sahibi için dürüst, güzel ahlaklı, ilim irfan sahibi bir sekreter, danışman ya da yardımcı şeklinde yorumlanır. Rüyada papağan kuşu görmek. Rüyada papağan kuşu görmek sevinçli haberlere, aile içindeki saadet ve iş hayatındaki olumlu gelişmelere işaret eder.